Efendim, bir psikolojik rahatsızlığınız olmadığı halde kendinizi isteksiz ve bıkkın hissediyorsanız bunun nedeni Languishing sendromu olabilir. Belki de adını ilk kez duyduğunuz o sendromu günümüzde çok sayıda insan yaşıyor. Peki kurtulmak için ne yapmamız gerekiyor? Gelin birlikte bakalım.
Önceden her şeyden heyecan alan keyifli şeylerden, şimdi hiçbir şeyden keyif almıyorum mesela.
Bıkkınlık ve bir şeyleri yapmama isteği geliyor. Bazı şeylere karşı hevesim kaçıyor.
Hayata karşı yorgunluk var. Dışarıya çıkasım bile gelmiyor.
Zaman zaman yaşanır. Hatta bu gibi durumlarda da
yıkılmadım ama ayakta da değilim
ifadesini kullanırız. Heyecanınız artık yoksa ve bıkkınlık hissi yaşıyorsanız Languishing sendromuna yakalanmış olabilirsiniz. Languishing sendromunu duymuş muydunuz?
Yok, duymadım.
Ne aşırı bir depresyon hali ne de tam anlamıyla bir iyilik hali diyemeyeceğimiz bazı durumları içeriyor.
Yani hayata karşı hevessizliğinizin, isteksizliğinizin nedeni Languishing sendromu olabilir.
Languishing sendromu. Olabilirim yani ama bence çok işte var bu.
O tarz durumlarım çok oluyor. Heyecan da yok, hayal de kuramıyorum.
Peki bu sendroma neler sebep olur?
Hep aynı şeyleri tekrar ediyorsanız yaşantınızda, baskı ve stres altında olduğunuz bir süreci sonuçlandıramadıysanız ve devam ediyorsa, sosyal desteğin eski, eksik olması bunlara sebep olabilir.
Sıkılıyorum, bunalıyorum, zevk almıyorum hayattan.
Bir şey almaya çok heyecanım oluyordu. Artık yok.
Özel günler, tatiller vesaire eskisi kadar heyecan duyamıyorum. Yaşama sevincimiz azaldı diyebilirim yani.
Languishing sendromuna yakalanmış olabilir misiniz?
Olabilirim.
<laughs> Bu sendromdan kurtulmanın yoluysa?
Anlamlı bir hayat oluşturmamız gerekiyor. Daha küçük amaçlarla başlamalıyız. Anlamlı ilişkiler kurmalıyız. Sosyal desteği her zaman önemsemeliyiz.
Hayatınızı bir düzene soktuktan sonra zaten o domino taşı gibi devamı da geliyor.